Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yılbaşı çekilişimizin sonuçlarını öğreneceksiniz. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyip beni destekleyen arkadaşlara buradan selam olsun. Hoş geldiniz tekrardan. Öncelikle herkesin yılbaşısı kutlu olsun. Umarım mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir yıl geçirirsiniz. Beyler hemen videoya geçmek istiyorum. Burada katılımcılarımız var. Evet, şu an 24 kişi katılmış. Bütün herkesin isimlerini yazdım buraya. Çarklı bir sistem olacak. Şöyle hemen katılımcıları öyle şöyle bir okuyalım hemen. Bora Yapraklı var. Muhammed Durgun var, adaşım. Bayram Azizoğlu var. Berke kardeşim var. Berke Gezer. Crynex namı değer. Bilirsiniz zaten. Beytullah var burada. Bu kardeşimiz çok istiyor. Bakalım inşallah çıkarsa, kime çıkarsa artık yapacağız bir şeyler. Arda Onur kardeşim var. Buradan Yiğit var. Yiğit var. Selam olsun guys sana. Romeo var burada. Emre var. Emre kardeşim var. Emre Rekol bizim klandan. Kaan Korkmaz arkadaşımız var. Arda Kütük var. Ve Osman kardeşim var. Ankara bebesi. Osman Efe Apeça. Ankara bebesi. Toprağım benim ya. VG Umutcan var. Ve buradan Gökhan Aksu var. Slayer. Gökhan kardeşimize de selam olsun. Zotto 1995 var. Halil İbrahim Piriv var. Bu kardeşimiz de çok istiyor. Ve Kadir, yeğenimiz Kadir var. Kardeşim benim. Bay Genel olarak. Serhat Cebe var. Katılanların arasında. Efe kardeşimiz var. Lonerox var. İsmini okuyamadım. Lonerax 1. Efe Onur 310 var. Aslan kardeşim var burada. Aslan Parçalayıcı namıyla. Adnan Dağ var. Hasımliz Roblox var. Evet beyler. Çekilişi başlatıyorum. Kazanan kişilere şu an bol şanslar diliyorum. Evet, hepsinin ismi burada var. Haydi bismillah diyelim. İnşallah ihtiyacı olan bir kardeşimize çıkar ve bu videoyu izleyecektir büyük ihtimal. Yorumlarınızı bekliyorum beyler. Bu videoyu izleyenler bir yorum atsın. Bana çıkmadı diye üzülmeyin sakın. Bir daha yapacağız zaten. Hiç sıkıntı yok kardeş. Tamam mı? Hadi hemen başlatıyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bakalım kime çıkacak? Şanslı tarihlimiz birinci kim oldu? Gönder gelsin kardeşim. Bakalım Beytullah bitirmiş çıktı. Evet, kardeşimiz çok istiyordu. Beytullah sana buradan tebrikler diliyoruz Beytullah bitirmiş kardeşimize. Şimdi ikinci tarihliğe geçiyoruz. Beytullah bitirmiş 10.000 nakitimizi kazandı. Şimdi ikinciye geçiyoruz kardeş. Hadi bakalım. Beytullah bir daha çıkarsan artık olmaz. İkinci gönder gelsin kardeşim. Hadi bakalım kim gelecek? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor ve Kadir Bay General'e çıktı.
Kardeşim buradan tebrikler. Kadir kardeşimiz ve Beytullah kardeşimiz. Tebrik ediyorum sizi buradan. Umarım bu videoyu izleyeceksiniz büyük ihtimal. Kadir zaten bizim yeğenimiz kardeşler. Torpil geçlemeyin bak, canlı videoda yapıyorum. Talihli kimse, adaletli davrandım şu ana kadar. Tamam mı kardeş? Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın şimdiden beyler. Hadi bakalım kardeşlerimizi Discord'a çağıracağız. Hadi bakalım Discord'a geçelim. Evet arkadaşlar, Discord'dan devam ediyoruz. Kazanan kişiler Discord'a geldi. Kadir ve Beytullah hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Ve yanımızda Osman kardeşim var. Osman'ım nasılsın?
İyiyim Mami, sen nasılsın kardeş?
İyiyim vallahi ben de. Beyler zaten videoda göreceksiniz Beytullah ve Kadir. Kazandınız beyler. Kullandınız mı?
Tamam abi. Geldi geldi.
Tamam hadi güle güle harcayın beyler. Hadi Allah'a emanetsiniz, görüşürüz.
Eyvallah abi.
Osman'ım bir şey diyor mu?
Canını sağlık Mami. Arkadaşlar destek olmayı unutmayın.
Aynen abi, sonuna kadar destekliyoruz Mami'yi.
Eyvallah beyler.
Ay.
Diğer videolarda görüşmek üzere beyler. Allah'a emanetsiniz.